Yazar Türkan Solak, Çizer İlsu Solak. Baharın ılık havası tüm şehre neşe getirmişti. Gökte güneş parlıyor, kışın yağan karlar eriyerek akarsuya karışıyordu. Çayırda hayvanlar kuşların şarkıları eşliğinde dans edip oyunlar oynuyordu. Elbette bu havada bile aylaklık etmeyenler de vardı. Karıncalar ambarlarındaki tüm tahılı bitirmiş yiyecek arıyordu. Ayılar bal kovanlarının kokusunu alabilmek için kış uykusunun sersemliğiyle esniyor, geriniyor ve burunlarını sonuna dek açıyordu. O sırada arılar boşalan kovanlarını dolduruyor ve yumurtadan yeni çıkan arılara polen toplamayı öğretiyorlardı. Yumurtasına sığamayıp bir gün erken çıkan Bel ise ilk günden öğrenmişti. Çiçekten çiçeğe uçuyor, polen olan kanatlarından dökülen sarı tozlara güneş tozları diyordu. Bunu ana kraliçeden duymuştu. Polen tozları onlar için de dünya için de en az güneş kadar önemliydi. Hiçbir poleni küçümsemeyin minik arılarım. Onlar bizim güneş tozlarımız. Bir araya toplar ve ışıl ışıl balımızı yaparız diyordu. Bel de güneş tozlarını nazikçe sepetine koyuyordu. Arkasında bir tane bile bırakmadan kovana götürmek istiyordu. Öğretmen arı
Hey Bel, dikkatli ol. Biraz daha güneş tozu toplarsan tüm güneşi sepetine sığdıracaksın. Emin ol, o zaman kapağını kapatmanı istemeyiz.
dedi. Diğer arılar bu espriye karşı vızıldamaya başladılar. Sadece Bel düşünüyordu. Güneşi sepetine sığdırmak. Gün yerini geceye bırakırken kovana döndüler. Herkes topladığı güneş tozlarını veriyor ve ne kadar çok polen topladığına bakılıyordu. Gerçekten de yumurtadan yeni çıkan arılar içinde en çok o toplamıştı. Bel çok sevindi. Aynı zamanda düşünceliydi. Yemeğini yiyip kanatlarındaki balı temizlerken hep o sözü düşündü. Güneşi sepetine sığdırmak. İkinci, üçüncü, dördüncü ve diğer günlerinde de Bel hep sepetini ağzına kadar doldurdu. Öyle ki her gün güneş tozu ölçümünde Bel birinci geliyordu. Nasıl bu kadar çok polen topladığını merak eden yavru arılar arasında Bel daha beşinci günden ilgi odağı olmuştu. Kimileri ona kıskanan gözlerle bakarken kimileri de onu tebrik ediyor ve arkadaşı olmak istiyordu. Altıncı gün minik arılardan Tol Bel'in yanına gelip
Hey Bel, çok iyi iş çıkartıyorsun. Nasıl bu kadar çok polen toplayabiliyorsun?
diye sordu. Bel, onlara güneş tozu diyorum dedi ve ekledi. Tıpkı ana kraliçenin dediği gibi. Tol neden bahsettiğini anlamamıştı. Çünkü yumurtadan çıkalı daha iki gün olmuştu ve ana kraliçenin yapacağı konuşmayı dinlemeden çiçeklerle dolu çayırlara uçmak istemişti. Tol meraklı gözlerle Bel'in ağzından ana kraliçenin neler vızıldadığını dinledi. Bel, işte böyle dostum. Her bir polenle sepetime bir güneş tozu daha ekliyorum ve gün sonunda neredeyse bir güneşim oluyor. Ama şimdiye kadar hiç o kadar çok toplayamadım, dedi. Bir gün gerçekten bir çanta güneşle kovana gideceğim. İşte o zaman balımız asla bitmeyecek.
Ertesi gün Tol ve Bel öğretmen arıdan izin alarak birlikte güneş tozu topladı. Sepetleri o kadar çok doldu ki öğretmen arıdan bir sepet daha istediler. Şimdiye kadar hiç böyle bir şeyle karşılaşmayan öğretmen arı ve diğerleri ne yapacaklarını bilemediler. Ve çözüm olarak yarım sepetleri birleştirmeyi bulup boşalan sepetleri Tol ve Bel'e verdiler. Akşama kadar üç sepeti dolduran Tol ve Bel ölçümde birinci oldular. Çok yorulmuşlardı ancak diğer gün tatil olduğu için dinlenebileceklerdi. Sabah Bel erkenden Tol'ün peteğine gitti. Henüz uyanan Tol balını yiyordu. Karşısında Bel'i görünce şaşırdı. Üstelik Bel'in elinde sepetler vardı. Tol,
Günaydın dostum. Erkencisin. O sepetlerle ne yapıyorsun?
"Günaydın dostum, bir planım var. Dün gece rüyamda güneş tozu topluyordum. O kadar çok topladım ki çayırda polenle tek çiçek kalmadı. Düşünsene böyle bir şey olsa ne yaparız?
Bu çayırda o kadar çok çiçek var ki bitmesi imkansız Bel. Hem alt tarafı bir rüya.
Fakat ya gerçekten biterse? Düşünsene Tol, bir daha bal yapamayız.
Bir planın var demiştin. Peki planın ne Bel?
Gerçek güneş tozu dostum. Gerçek güneş tozu toplamak ve sepetime gerçekten güneş doldurmak istiyorum. O bütün çayırı aydınlatmaya, hatta çayırın ötesini aydınlatmaya yetiyor. İstediğimiz kadar toplayabiliriz. O asla bitmez. Ardından Tol ve Bel, öğretmen arı ve diğerleri olmadan ilk kez kovandan dışarı çıktılar. Güneş çayırı her zamanki neşesiyle kucaklıyor ve canlıların hayat bulması için onlara ışığını saçıyordu. Diğerleri olmadan çayır gözlerine daha farklı göründü. Çiçekler daha sık, ufuk daha uzaktı. En önemlisi de ne kadar uçarlarsa güneş o kadar uzaklaşıyordu. Kanatlarını daha kuvvetli çırpabilmek için önlerine aldıkları sepetleri dakikalar geçtikçe daha da ağırlaşıyordu. Üstelik neredeyse akşam olmuştu. Onların elindeyse bir parça bile gerçek güneş tozu yoktu. Tol dayanamayıp Bel'e sordu.
Bel, gerçek güneşe nasıl ulaşacağız? Neredeyse akşam oluyor ve suyla balımız da bitmek üzere.
Bunu ancak güneşe dokununca öğrenebiliriz Tol. Daha önce gerçek güneş tozuna ulaşmayı hiçbir arı denemedi. Tol ve Bel minik kanatlarıyla gökyüzüne doğru tam on ağaç boyu uçtular. Hatta neredeyse Tol'ü bir kuş kapacaktı. Ancak arılar o kadar küçüktü ki Tol'e acıdı ve sordu.
Kovanlarınızın yolunu mu kaybettiniz vızvızlar? Nereye gidiyorsunuz böyle?
Güneşe, dedi Bel. Sepetimiz doluncaya kadar güneş tozu toplayacağız. Kuş bu sözler karşısında kahkaha atmaya başladı.
Demek güneş toplayacaksınız. Hem de bu sepetlere.
Sepetler kuşun gözünden bile küçüktü. Kuş arılarla eğlenmeye karar verdi ve ekledi.
Duyduğum kadarıyla güneş toplamak isteyen bir sürü hayvan varmış minikler. Elinizi çabuk tutup birisi sepetini güneşle doldurup kapağını kapatmadan yolunuzu bulsanız iyi edersiniz.
Başkalarının da sepetlerine güneş doldurmak istediğini duyan Tol ve Bel endişeyle daha hızlı uçmaya başladı. Ancak sadece iki ağaç boyu kadar uçabildiler. Dinlenmeye, bir çiçeğe konup kokusunu içine çekmeye ihtiyaçları vardı. Güneş o büyüleyen ışığını yitirmeye başlıyordu. Tol ve Bel durup endişeyle birbirine baktılar. Derken önce yavaş yavaş güneşin ışıkları kesildi. Daha sonra gökten sesler gelmeye başladı. Hepi topu on günlük yaşamlarında böyle bir şeyle karşılaşmayan vızvızlar korkuyla titredi. Demek gerçekten birisi güneş sepetini atıp kapağını kapatmış ve götürmüştü. Çiçekleri biterse ne yapacaklarını bilemeyen arılar güneşi kaybetmenin acısıyla vızıldamaya başladı. O esnada yalnızca Bel'in gözleri değil, Tol'ün kanatları da büyük bir su damlasıyla ıslandı. Ne olduğunu anlamayan arılar korkuyla çayıra doğru uçmaya başladılar. Her damlayla titriyorlardı. En sonunda Bel ve Tol sepetlerini kafalarına geçirip kovanın yolunu tuttular. Güneşi ve güneş tozunu ayırt edemeyen iki şapşal arı sonunda sepetlerine güneşi olmasa da ıslak kafalarını sığdırdılar. Yazar Türkan Solak, Çizer İlsu Solak.